Sivas'ın yeni arkadaşı. Gayet iyi eğleniyorlar yani. Tavşan gibi koşuyorlar peşinden. Bak. <laughs> Tabii onun geçtiği yerlerden Sivas geçemiyor. İyi anlaşıyorlar. Şey, Minti küçük köpek çok mazlum bir köpek arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size? İnsanlara kolay kolay güvenmiyor. Gelip sizi koklar, oynamış gibi yapar ama kaçar yani. Ne kucağınıza alıp sarılıp sevebilirsiniz ne de sizle oynar. Çok havlıyor. En büyük huyu aşırı derecede havlaması. Yani aşırı derecede. Sivas da onu şimdi çözmeye çalışıyor. Dişi kendisi bu arada. <laughs> Sivas da onu kokluyor sözde şimdi. Ama iyi anlaşıyorlar yani. Burada bizim yan komşunun verdiği köpeklerden birisi. Çok havladığı için geri geldi. Yani yavruyken verildi ama geri geldi küçük köpek. Sivas'ta aynı yaşta hemen hemen. Ama boy farkımız bayağı büyük. Hello baby. İşte böyle fazla yaklaşmıyor. O ne Sivas? Kim oğlum o? <laughs> Nerede? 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 Aha burada. Tavuklara ne yapar bilmiyorum ama dışarıda tavuklar var, orada dışarıda yatıyorlar arkadaşlar. Yani onlara bir şey yaparsa Sivas sert tepki verebilir. Çünkü gerçekten istemiyor. Böyle iyiyiz işte ya. Bildiğin şey yani Sivas'ın doğal koşu spor aleti. Minti, Minti gel kızım. Gel buraya. Aha girdi. Aha Sivas kovalar onu orada şimdi. Şimdi öyle oynarlar arkadaşlar işte. Roket gibi Minti maşallah. Füze gibi füze. Gel kızım. Gel.
Aa geliyor. Aa geliyor Sivas geliyor. Aa geliyor. Aa geliyor. Minti gel kızım. Gel. Neyse arkadaşlar, ben onları kapatayım. Kısa bir video olsun dedim, atayım size bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı bırakmayın. Devamı gelir videoların.